Bugünkü konumuz yeryüzünde sadece 7 adet olan dünyanın 7 harikalarından birini size tanıtacağım. Bu her kıta başına birer tane harika düşüyor demektir. Türkiye, Asya ve Avrupa arasında bir ülke. Ona da Efes Artemis dünyanın 7 harikalarından biri olarak literatüre girmiştir. Oysa bugün bu ihtişamda eser yok. İzmir'in Selçuk ilçesinde dünya 7 harikaları arasında yer alan ve UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bulunan Artemis Tapınağı bataklık içinde ve terk edilmiş vaziyette. Dünya harikasından çok bir çöplüğü andırıyor. Artemis Tapınağı antik dünyasının mermerde inşa edilmiş ilk tapınak olup temelleri milattan önce 7. yüzyıla kadar gitmektedir. Tanrıça Artemis'e ithafen Lidya Kralı Kroisos tarafından yaptırılmıştır. Artemis Tapınağı milattan önce 21 Temmuz 356'da adını ölümsüzleştirmek isteyen bir deli olan Herostratus adlı bir Yunan tarafından yakılır. Çevre düzenlenmesi, gezi güzergahının olmadığı tapınak kaderine terk edilmiş boş bir tarlayı andırıyor. Efes'te ilk arkeolojik kazılar British Museum adına John Theodore Wood'un tarafından 1869 yılında başlanmıştır. Tapınakla ilgili bulunan pek çok eser British Müzesi'ne götürülmüş. Avusturya Viyana Müzesi'nden de Artemis Tapınağı'nda götürülen pek çok eser bulunuyor. Tapınak hem İngiliz hem de Avusturyalılar tarafından yağmalanmış durumda.
Take over her. Selene was the mom of the sun. She was the virgin. She was the
Artemis temple was located on the fly tracks.
It has to exactly in hairstyle more than the humans, homosexual
Temple and they understand how strong Artemis, how rich Ephesus. Protecting the temple built here. To the face of